Söyleyeceğim, çok güzel görünüyor.
Neli bu? Evet, biz şimdi Federal'e geldik. Nisa ile beraber. Daha önce videolarımda göstermiyorum yani çok arkadaşlarımı buluştuğumuzda gösterememiştim. En son geçen sene bir beraberdik. O zaman göstermiştim herhalde.
Hı hı.
Öyle şimdi Federal'e geldik.
Bir sene oldu herhalde bu arada.
Aynen tam bir sene olmuş olabilir. Öyle ben salep aldım. Şöyle. Nisa da filtre kahve almış.
Ben filtre kahve aldım.
Bir de geçenlerde o zaman çekmemiştim ama Federal'de bir tane tatlı vardı. Ee, o tatlıyı aldı kızlar. <laughs> Buradalar. Ondan sonra o şekilde yani şimdi sohbet ediyoruz, oturuyoruz falan. Yine zaten gösteririm size etrafta. Burayı çok güzel süslemişler bu arada, çok beğendim ben.
Aynen, yılbaşı konseptine getirmişler.
Evet, getirmişler. Öyle de şimdi sohbet edelim o zaman, tekrardan yine çekerim.
So the next one they go. Um, you have no social skill.
Yurda geldim. Ee, saat de sanırım on bire falan geliyor. onda geldim aslında ama böyle bir yarım saattir falan oturuyoruz. O da arkadaşla sohbet ediyorduk yani. Yanaklarım da kızarmış, neden bilmiyorum. Aslında üşümedim de. Biraz stresli konular hakkında <laughs> konuştuk, ondan olabilir. Neyse, e, şimdi ben uyuyacağım birazdan. Üstümü falan değiştireceğim. Güzel, bugün çok güzel geçti bu arada. Kızlar falan bayağı eğlendik yani. Keyifliydi. Sohbet etmiyorduk, etmiyorduk bayağıdır. Güzel oldu. Yarın okul var. Muhtemelen yarın da vlog çekerim. Öyle devamı gibi olur yani. Bugün çok bir şey çekemedim ama en azından dışarıya falan göstermiş oldum. Şimdi direkt yatağa geçiyorum üstümü çıkarttıktan sonra. Sabah görüşmek üzere. İyi geceler. Hoşçakalın. Herkese yeni bir günden günaydın. Okula gidiyoruz. Saatlerimiz de dokuz yirmi falan. Bir videoyu burada başlatayım dedim. Ben kahvaltı yapmayı yapamadım daha doğrusu. Ee, geç çıktığım için şu anda da poğaça yiyorum ve meyve suyu içiyorum. Kızlar da buradalar. <laughs> Yağmur da kahvaltı yapamamış. O da poğaça yiyor. <laughs> Bizim saatli kahvaltımız böyle. Şimdi derslere verdik bir on dakika. on dakikada yiyeyim dedim. Bu şekilde yani. Ders epey arttı bu arada. Birazcık çektim ama belki anlamamış olabilirsiniz. Söyleyeyim.
Aynen.
Bakın. <laughs> Kotona çok güzel şeyler gelmiş ama aynen ses, bende ses falan yok ama kocaman bu da.
Şekil saçlarımız. Benimkinin sesi peki?
<laughs> Güzel oldu, tatlılar. Burada o kadar çok şey var ki ben şunu da çok beğendim. Hmm, hemen göstereceğim. Tabii bence tatlı.
Bence de güzel.
Şey hoş yani, bunu takarsın.
Aynen.
Bunu her zaman <laughs> belki abartı biraz daha şey duruyor.
Bizimkiler biraz abartılı oluyor.
Çok güzel şeyler var. Eğer e, yılbaşı için şeyler bakıyorsanız mantıklı. Ama biz beraber geçirmeyeceğiz. Ben yurtta olacağım muhtemelen.
Evet öyle.
Onlar da evlerindeler.
Ben de ailemle olacağım.
Evet. <laughs> Ama yine deneyelim dedik.
Evet.
Arkadaşlar çok ufak bir şey söylemek istiyorum.
Okey.
Az önce geçen sene bir resmimiz vardı bizim üçümüzün. Yağmur, Bilge, ben. Ona bir bakalım dedik. Hani yine çekilmiştik bu şekilde ve bilmeden, farkında olmadan Bilge de ben de ya da Yağmur da aynı şeyi takmışız.
Aynı şeyi tak. Ay dur takayım.
Resmi de hatta koyarım olmazsa. Çok şaşırtıcı geldi. Yani sonuçta bu kadar seçenek varken niye gidip yine aynı şeyi seçtik?
Çok ya. Ben hiç bilmiyorum. Ben bile gidip arkalardan buldum gerçekten.
Aynen, sen arkadan falan buldun.
Babam girmeyecek mi?
Çok garip geldi, bilmiyorum, bunu hemen söylemek istedim. İki senenin de aynı geçeceğini falan işaret değildir. Umarım öyle bir şey değildir.
İnşallah değil.
<laughs> Şimdi hemen fotoğraf çekeceğiz. Biz böyle yap şey yaptık. İkisini yan yana koyacağız hatta. Bence tatlı olur diye düşündüm. Arkadaşlar o kadar güzel şeyler var ki L S iki'de. Ben şu an şunu beğendim sanırım. Hemen göstereceğim. Ben bunu çok beğendim. Aşırı tatlı duruyor bence. Şu güzel ama biraz daha düz. O yüzden şu daha güzel gibi geldi. Bir tanesini alacağım kendime bu hediyesi. Şöyle şeyler var. Bence kesin bakabilirsiniz. Fiyatları falan da bayağı uygun bence. Şu da çok güzel. Çok tatlı duruyor yani. Kabartmalı falan şöyle yandan göstereyim. Böyle yani göstermek istedim. Kesinlikle bakabilirsiniz bence.
Böyle oluyor kafa gidiyor.
Evet, biz şimdi şeye geldik. Ee, A V M'de Gönül Kahvesi diye bir yere. Her yer çok kalabalık. Hava güzel olduğu için büyük ihtimalle. Karşı tarafa bir geçtik. Orası da kalabalık geldi. O yüzden buraya oturma kararı aldık.
Burası bomboş.
<laughs> Biz de böyle kahve aldık. Türk kahvesi Bilge'yle. Yağmur sıcak çikolata tercih. Ama hiç güzel değilmiş yani.
Çok güzel. Çok beğendim.
Gerçekten birazcık kötü oldu. Tozla yapılıyormuş ama kötü bir toz sanırım. Şimdi bunu açacağız ve Yağmur'la Bilge'nin için sallayacaklar falımı. Bir benzetmeler yapacağız. Bakalım onları çekeceğim zaten. Ne diyecekler çok merak <laughs> ediyorum.
<laughs> Açıyorum.
Açıyorum şimdi. Hatta ben videoya da göstereyim.
Ay.
Bilen varsa e, yapabilir, çok iyi olur. Hepsi gitmiş zaten. Şurada göstereyim.
<laughs> Kalmadı.
Şimdi ben şimdi size göstereceğim. Eğer bileniniz varsa falan. Sallayabilirsiniz herhalde. <laughs> Şöyle.
Şu şekilde. Şimdi kızı... Aa, ben şurada bir şey benzettim mesela şu an. Sanki el ele yürüyen insanlar var gibi tam köşesinde bakın.
Ee, şimdi yorumlarımız şöyle.
Evet, ne gördüğünüzü söyleyin.
Şu en altta bir dağlık ev gördük. Şurada.
Şurada biz de onu şeye benzettik Bilge'yle.
Patlayan bir yanardağ olduğunu düşündüm
Aynen, yanardağ
Evet ama
ben.
benzettik.
İyi değilmiş ondan ama o yüzden şey yap.
Eve benzetelim aynen.
Eve benzettim.
Aynen.
Sonra bir tane kız gördük şurada.
Şurada aynen tersten. Şuradan aynen.
Ama
Aşağı doğru uzun bir elbisesi var gibi.
Ha.
aa, deniz kızı da olabilir bak. O şeyin çatısıyla.
Hmm, dağınık evde deniz.
<laughs> Dağlık ev deniz kızı.
<laughs>
İyi gidiyoruz.
Gerçekten harika.
Tam deniz kızına bakarız da.
Şurada elle tutuşan insanlar gördüm ben. O size gösterdiğim yerde
Ha,
Hayır, ele tutan
de.
arada bir şey.
insanlar değil de
Gerçi doğru, iz,
Şurada
arada bir şey var gibi.
arada bir şey var gibi de doğru.
İki kişiyi tutan bu arada gerçekten çok
Biri birini tutuyor gibi.
bir bağ var ama.
benziyor ya.
Sanki hani böyle bir iki kişi bir şey varmış gibi orada.
Evet.
Benim hiçbir şeyim yok ya.
Evet,
Tamam gerekiyor.
Hmm.
Sonra bir yerde dedik mi ki?
Evet.
Arkadaşlar e, biz gerçekten beş buçuk saat A V M'deyiz. Tam beş buçuk saat olmuş. Yani bayağı çok tatlı şeyler aldık. Birazcık para harcamış oldum ama neyse artık. Gereksiz şeyler aldığımı düşünmüyorum. Aynen, Bilge göstermiyor. Bilge çünkü hediye aldı ve hediye aldığı kişiler izleyebilir videoyu. <laughs> O yüzden göstermedi.
Ben göstereyim.
Öyle yani. Şu anda da gidince size göstereyim aldığımı. Genel olarak kendime alışveriş yaptığım için mutluyum. En azından gerekli şeyler aldım bence. Tişört, o gösterdiğim koridorda tişört aldım. Daha sonra şeyi de aldım. Kupa aldım bir tane de. Göstereyim hepsini gidince. Şimdi Yağmur bekliyoruz. Çıksın, çıkacağız artık. Bayağı yoruldum zaten. Gidince biraz dinleniriz yani. O şekilde bir açayım, haber vereyim dedim.
Normal yorulmaz.
Ben şimdi yurda geldim. Ee, size aldıklarımı falan gösterip ondan sonra direkt üstümü değiştireceğim ve bir yatağa uzanacağım. Bayağı yoruldum çünkü. Saçımı falan topladım akşama doğru, yani o kadar dayanamadım. İlk şu tişörtü göstereyim. Göstermiştim zaten. Bunu aldım. Bence tatlı, bilmiyorum. Kotla falan giyerim diye düşündüm yani. Bu H and M'deydi bu arada. Gerçi her yerde var mıdır bilmiyorum. Şu an indirimdeki şeyleri koymuşlar çünkü reyonlara. Sonra şöyle toka. Benim bu tokalardan vardı. Kırılmıştı. Ben de bayağı üzülmüştüm hatta kırıldığı için. Ee, böyle ikilisini gördüm Elsiva'da. Böyle bunu aldım yani. Bence bayağı kullanışlı oluyor. Bir de tatlı duruyor saçta da. Sonra kupamı göstereyim. Şu kupayı aldım. Bu da böyle. Bayağı tatlı ya. Aynen, beğendim. Benim bir tane vardı yılbaşı kupam. Onu belki göstermişimdir diğer videoda. Ee, onu da annem hediye almıştı. Bundan kendime almış oldum. En azından yurtta falan kullanmak için güzel olur bence. O şekilde bir de hediye var. Onları göstermeyeceğim çünkü <laughs> arkadaşlarım videoları izliyor. O yüzden görmesinler yani. Videoyu daha önceden paylaşırsam. O şekilde sadece hediye koymak için aldığım poşeti göstereyim. Şöyle tatlı bir şey. Bu da mister D'de vardı.
Öyle yani, başka bir şey yok. Şimdi üstümü falan değiştireceğim. Dediğim gibi bir çay kahve bir şey yapayım. Hatta bardağımı yıkayıp bunu da içerim muhtemelen. Ondan sonra da belki biraz ders bakarım. Çünkü saat altı yedi falan şu an. Akşama kadar enerjim gelir diye düşünüyorum biraz dinlendikten sonra. Öyle yani, derse bakarken de gösterebilirim eğer enerjim olursa. Ee, size bir ara bu arada yeni ajandamı göstermek istiyorum ama şu an çok yorgun olduğum için onu anlatmaya çok halim yok. Onu da başka bir videoda, belki bir sonraki videoda falan gösterebilirim. Çünkü muhtemelen bu videonun sonu olacak yani şu an izlediğiniz sahneler. O yüzden eğer videoyu kapatamazsam videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video öneriniz varsa, daha farklı şeyler görmek istiyorsanız veya ne bileyim yorumunuz varsa videoya yazabilirsiniz aşağıya. Mutlu olurum yani. O şekilde şimdi kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.